Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Dinleyin, herkes dinlesin. Bütün şirinler kasaba meydanında Şirin Baba'nın Nisan bir şirini duyurusu için toplanacaklar.
Hey!
Ay!
Yaşasın!
Nisan bir şirini günü. Yılın en iğrenç günüdür bu. Bütün şirinler bana şaka yapar ama bu yıl hiçbir şirin beni Nisan bir şirini yapamayacak. Bundan nefret ediyorum. Aa, işte toplantı başladı bile. Ne? Hı, eminim şakacı Şirin, gözlüklü Şirin'e Nisan bir yapma günü çalışmalarına başlamıştır. <laughs> Gözlüklü Şirin altını bilmek için sabah çok erken kalkmalısın şakacı Şirin. He, hainliklerin kokusunu alan koca bir burnum var benim.
Nisan bir şirini, Nisan bir şirini. <laughs>
Evet, bu kesinlikle son derece komikti şakacı Şirin.
Hadi gözlüklü Şirin. Şirin Baba Nisan bir şirini duyurusu yapacak.
Aa, bu çok uzun bir gün olacak anlaşılan.
Evet küçük şirinlerim, bugün Nisan bir şirini günü. Yılda bir defa olan bugün de bütün şirinler diğer şirinlere küçük zararsız şakalar yapmakta özgürdür. Dikkat edin, arkanızda bir canavar var. Nisan bir şirinleri.
Nerede?
<laughs> Şimdi bütün şirinlerin bildiği gibi Nisan bir günü bize hayatı çok fazla ciddiye almamamızı hatırlatmak için yaratılmıştır. Görevi birbirimize gülmenin önemini hatırlatmaktır.
Aa, tabii Şirin Baba için söylemesi kolay. Bütün Nisan birlerde neler çektiğimi nereden bilecek ki o? Eziyeti çeken benim.
Şimdi şirin şakalar yapmaya bakın ama her şeyden önce çok uyanık olun.
Hadi gidelim.
Uyanık mı olsunlar? Ha? Eğer basit tuzaklara düşmeyecek olursan uyanık olmana gerek yok.
Gözlüklü Şirin, bana bugün Nisan bir şakası falan yapmayacaksın değil mi? Ha, söylesene.
Tabii yapmayacağım. Bütün bu şakalar benim için fazlasıyla bayağı.
Benim için de. Bugünü çalışarak geçirecektim. Yabani şirin çileği toplayarak ama çilek kovamın kapağını açamıyorum işte.
Aa, sen bana bırak Şirin'i. Hı? Aa, bu biraz sıkışmış. Aa!
<laughs> Nisan bir şakası. <laughs> Çilek toplamaya gitmeden önce en az bir şirine daha Nisan bir şakası yapmam gerekiyor. <laughs>
<laughs> Bu gerçekten çok komikti Şirin'e. Hmm, Nisan bir şakası ne kadar aptalca bir fikir bu tanrım. Bazen Şirin Baba'nın kararlarını gereksiz buluyorum.
Hey gözlüklü Şirin, neden somurtuyorsun? Bugün Nisan bir şakası günü.
Sorun da bu ya. Bütün şirinler bugünü bana şaka yaparak geçiriyor.
Şirin babanın dediği gibi bu konuda uyanık olacaksın. Neşelen biraz. Bir Şirin'in çilekli gözleme ye bakalım. Hadi bakalım.
Hey çok sağ ol.
<laughs> Nisan bir şakası. Ni- <laughs> Nisan bir şakası. Nisan bir şakası. <laughs>
Tahmin etmeliydim. Sen de güvenilmezsin.
Neyin var gözlüklü Şirin? Kendine gülmez misin sen? Bütün şirinler yapıyor bunu.
İşte başardım Azman, işte başardım. Sonunda o iğrenç küçük şirinleri doğrudan avuçlarıma getirecek harika bir yol buldum. Evet, harika. Oluyor Azman, işte oluyor. <laughs> O küçük mavi böğürtlen suratlılar bana dayanamayacaklar. Meyvelerimi toplamaya çalıştıklarında ben bekliyor olacağım, hem de pusuda. Ne kadar da acı onlar için. <laughs>
La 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 la.
Hmm. <laughs>
Oh tanrım, bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük yabani şirin çileği ağacı galiba.
Hapşu!
Aa, hadi aptal şirin. Bu eski şirin çileği numarasına düşmemi beklemiyorsun öyle değil mi?
Aa!
<laughs>
Nisan bir gününde herkesin çocukluğu ortaya çıkıyor. En iyisi günün kalanını ormanda geçirmek. Böylece şirinlerin küçük şakalarına maruz kalmam. Aa! Somurtkan Şirin, merhaba.
Merhabadan nefret ederim. Hoşçakaldan daha çok nefret ederim. Ama yine de merhabayı sevmem.
En azından bütün şirinler sana şaka yapmıyor. Bütün bu şakalar artık çok canımı sıkıyor. Nisan bir gününde nefret ediyorum.
Ben de.
Ha, beni anlayacağını biliyordum. Anlaşılan bugünü daha yararlı bir şekilde geçirebileceğiz. Ha, mesela Şirine yabani şirin çileği toplamaya gitmişti. Yabani şirin çileği seversin öyle değil mi?
Çileksiz olmaktan nefret ederim.
Aa, biliyor musun bu hayatımda gördüğüm en şirin Yabani şirin çileği ağacı. Ha, ne diyorsun? Bu ilginç konuşmayı bir süre erteleyip yemek için ara versek ha? Hmm, güzelmiş.
Yakaladım.
Ay.
Şimdi şatomdaki sevgili arkadaşınız Şirine'ye katılmanızın zamanı geldi.
Gargamel! İmdat! İmdat!
Yardım çağırmak için bağırmaktan nefret ediyorum.
Hey, e, ressam Şirin, ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyor'a benziyorum? Yeni bir sanat şaheseri daha yaratıyorum tabii ki.
Yeni bir sanat şaheseri mi?
Hmm. Aa, bak gördün mü, bana hata yaptırdın aptal.
Şey, özür dilerim.
Hmm. Ay, e, e ne oluyor burada? Yine aynı hatayı yaptın.
E, yeni bir sanat şaheseri mi?
Hmm. Anlamıyorsun Monami, hatalar yapıyorum, hatalar, cordon bleu. Burada bir şeyler oluyor, oh no.
Bilmiyorum, bana her şey şirin geliyor.
Hmm, yo yo yo, anlamıyorsun, şu ağaç bir şey yapıyor. Bir... Oh, je m'appelle.
Aa!
La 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 la.
Ben de şarkına katılabilir miyim Ayşe Şirin lütfen?
Na, keşke katılmasaydın.
Çalmama hiç izin vermiyorsunuz.
Aslında müzisyen Şirin, seni dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Aa, tabii şakacı Şirin.
Ya olamaz hamurum.
Ee, hislerim bana havada şirin olmayan bir şeyler var diyor.
Nisan bir şakası, Nisan bir şakası. <laughs> Bu hayatımda yaptığım en komik şeylerden biriydi. Şirin Baba.
<laughs> Bu gerçekten çok komikti. Benim komik küçük şirinlerim, şansınız var ki bugün bir Nisan şirini günü.
Özür dileriz Şirin Baba.
Kaybolduğunu sandığım birkaç şirini aramama yardım edecek gönüllü şirinler arıyordum.
Şirinler mi?
Kayıp mı?
Aa, bahse varım bize bir Nisan şakası yapıyorlardır Şirin Baba.
Üzgün olmaktansa yorgun olmayı tercih ederim. Hadi şirinler.
Aman tanrım, buradan asla çıkamayacağız. Daha kötüsü Gargamel'in o kamuflajı biri onları uyarana kadar Şirinleri aldatmaya devam edecek.
Oh, ne kadar bereketli bir gün. Yakında hepsi yapraklı avuçlarımda olacak. <laughs>
Burada garip bir durum var. Ressam Şirin'in tablosunda bir çilek ağacı var ama burada hiçbir yerde öyle bir şey yok.
Sence ressam o ağacı uydurdu mu yani?
Bence o ağaç Gargamel'in hayal gücünden gelmiş olabilir.
Gargamel'in mi?
Şirin Baba çabuk gel. Bu Şirin'in çilek kovası.
Evet anlaşıldı. Aşçı Şirin, sen ve müzisyen Şirin gidip Gargamel'in şatosuna bir göz atın. Bu arada şakacı Şirin ve ben Leyli'yi alıp havadan bakacağız.
Hey bak, bir yabani çilek ağacı. Hadi içine saklanalım. Hı?
Hmm, çok lezzetli.
Hmm, teşekkür ederim.
Ha?
Hiçbir yerde görünmüyorlar.
Aa, bu bir başarı. Tartışılmaz bir başarı kazandım. Hayatım boyunca en güzel hayallerimi gerçekleştirmenin bir yolunu aradım. Hayalim bütün şirinleri yakalamaktı, küçük çığlıklarını dinlemekti. <laughs> Sonunda hayallerimin gerçekleştiğini gördüm. Hiçbiri bana karşı koyamadı. Sonunda bir yolunu buldum ve bu yolu da ben yarattım. Ben ne kadar da büyüğüm.
İşimiz bitti, Mes Amis Bleus Gargamel kazandı. Biz de gark olduk.
Ha, daha kötüsü olabilir. Şarkı söylemeye başladılar.
Aa, ben kötüyüm. Çok kötüyüm. Sonunda bir şirin çayı demleyeceğim. Çünkü, hu hu, çünkü kötüyüm. Çok kötüyüm. Dünyada benim kadar kötü bir büyücü yoktur.
Ben de bundan korkuyordum. Anlaşılan aşçı ve müzisyen şirinleri de yakalamış.
Ne yapacağız Şirin Baba?
Önce daha yakından bakacağız. Leylek!
Ah, ben kötüyüm. Çok çok kötüyüm.
Buna inanmak çok güç.
Gargamel'in şirin çileği ağacı olması mı?
Hayır, birinin bu kadar kötü şarkı söyleyebileceğine. Şansımız var ki bir planım var Leylek, çatıya uç.
Ya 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 Azman, yemek arasında atıştırmak iyi değildir, iştahını mahvedeceksin. <laughs>
Şakacı Şirin, yaşlı Gargamel'e küçük bir Nisan bir şakası yapacağız şimdi.
<laughs> Şimdiden hoşuma gitti.
Şimdi, umarım doğru kuş sesini çıkarabilirim. Ha, evet, evet. Evet, işte geldiler.
Evet, şimdi gösteri sırası küçük konuklarımda. Hanginiz asıl yemek olmak istiyor? Peki hanginiz tatlı olacak? Ha, ne oluyor? Ay, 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 ay.
Yabani çilek kuşları.
Yabani çilekler. Onlar da çilekleri en az benim kadar seviyorlar.
Ya ya durun, yapmayın, yapmayın, durun. Ay, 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 au, au.
Hey, yaşasın!
Gargamel nasıl görünüyor merak ediyorum.
Bir göz atalım şakacı Şirin, dürbünümü ver.
İşte buyur Şirin Baba. <laughs>
<laughs> Gargamel'in keyfi şu anda yerinde. <laughs> Evet, bu gerçekten çok güzel bir bir Nisan oldu.
Evet, kesinlikle öyle. Ve inanın ben bugünün bitmesini dört gözle bekliyorum.
Evet, Nisan bir gününü koca bir yıl daha kafamıza takmayacağız artık şirinlerim. Koca bir yıl.